Evet, şimdi daha <clears throat> bütçe dostu bir videoyla karşınızdayız. Karşınıza bir adet Dost Gurme meyveli yoğurt. Son kullanma tarihi fazla yaklaşmamış. <laughs> Şükür. Zaten son kullanma tarihi yaklaşsa indirimde olurdu. İndirimde değil. Şu şekilde bir çok da e, canlı olmayan bir <coughs> rengi var. Mango presi olduğunu tahmin ediyorum içinde. Bütçe dostu dememin sebebi e, tanesi yirmi dört buçuk muydu, öyle bir şeydi. Bütçe dostu diyorum çünkü artık öyle yedi liraya sekiz liraya yoğurt yok. O eski Türkiye'de kaldı. Hani bir ekmekten biraz daha pahalı olduğunu ama daha iyi besin değeri olduğunu düşünürsek yüz yirmi beş gram darlığı varmış. İdeal bir ürün, ürün diye düşünüyorum. Şimdi tadım testi yapacağız. Hmm. Mango aroması beklediğimden yoğun. Ben daha böyle belli belirsiz bir mango tadı bekliyordum. Ya da daha e, şekerli bir tat bekliyordum. Ama daha doğal mangoya yakın bir aroması var. Beklediğimden iyi çıktı. Dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.